Top atışıyla maç başladı. Ve işte ilk gol. Süper güçle ve gol. Büyük kafayla büyük bir gol. Havadan vuruş. Gol mü? Hayır, hayır direkten. İşte gol. İşte gol. Kafa vuruşu geldi. Kafasıyla vurdu. Gol, gol, gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Güzel bir kafa vuruşu. Bu ne? Bu nasıl gol kendi alır? Çok zevkli bir maç oluyor. Yok böyle bir gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maç şimdi 4-3. İyi vurdu. Bu gole şapka çıkar. Top ağlarda ve gol. Sürekli 90'ı görüyor. Süper kendi kalesine attı. Yoksa efsane bir geri dönüş mü geliyor? Havadan vuruş. Fileleri havalandırdı. Maçta şimdi son 45 saniye. Şansını kafayla denedi. Top direkten döndü. Fark bir. O nasıl bir şut? İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Direkten döndü. Maçın örümcek ağlarını temizledi. Havadan vurdu. Direkt geç. Hayır, hayır. Tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Ayağının içiyle vurdu. Ve top ağlarda. Oradan golü var. İnanılmaz bir gol. Nefis. Yerden sert vuruş. Gol, gol, gol. Maçta son 10 saniye. Yerden bir şut. Her top ellerinde eriyor. Maçta son 5 saniye. Allah'ım gol. Alttan gol amaçlıyor. 90 başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı. Çok hızlı bir gol. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Gol mü? Hayır, hayır direkt. Skor 1-1. Yerden gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Vücudunu siper ediyor adeta. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yerden sert vuruş. O nasıl bir şut? Havadan vurdu. Ve top ağlarda. Çekişme had safhada. Müthiş karşıladı. Maalesef kendi kalesine gol attı. Ceza sahasına doğru.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Topu direğin dibine doğru mükemmel bir gol. Süper kurtarış. Artık bu olmadı. Topu istemedi. Oyuncu dondu. Sürekli 90'ı görüyor. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. İyi kurtardı. Kapanmayacak bir fark yok. Çivi gibi çaktı. Alttan gol amaçlıyor. Her şeyi kurtarıyor. Her şey bitti der. Kafa vuruşuyla gol geldi. Kafasıyla vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Mükemmel bir gol. Yerden yuvarladı. Harika kurtardı. Öndeki oyuncu süreye oynuyor. Gol, gol, gol. Pes etti ve sahayı terk etti. Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Kale direğini akıllıca kullandı. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Aniden büyük kafa kullandı. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Yok böyle bir gol. Topu sektire, kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Ağları deldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Aman Allah'ım, gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Kafasıyla topu kale ve gol! Güzel bir kafa vuruşu. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. İyi vurdu. Havadan vurdu. Maçı yarıladık. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. Buzladı. Allah ne verdiyse savunuyor. Topu havada tuttu. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Maçın son 30 saniyesi ve top ağlarda. Ayağının içiyle vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Oyuncu yerinde duramıyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top ağlarda ve gol. Güzel şut. İyi bir vuruş gelmedi. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Yerden sert vuruş. Maçın bitimine 10 saniye. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Yerden bir şut. Zıp zıp zıplıyor. Rakibin işi zor. O nasıl bir şut? Yenemeyeceğini anlayınca maçı terk etti.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç golle başladı. Süper gücünü erken kullandı. Kafasını büyüttü. İşte büyük kafa kaleyi dondurdu. Allah'ım gol! Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. İyi vurdu. Top ağlarla buluştu. Fark hala kapanabilir. Gol! Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Üstten gol peşinde ve gol! Kafa vuruşu geldi. Sürekli 90'ı görüyor. Top neredeyse tribünlere gitti. Güzel şut. Yok böyle bir gol. Kaleye baktı ve şut. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Direkten döndü. 45 saniyeyi geride bıraktık. Fark gittikçe açılıyor. Ceza sahasına doğru. Allah'ım gol! Havadan vurdu. Kafayla şut çıkardı. Oradan golü var. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Yok böyle bir gol. Yerden gol peşinde. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Oyuncu tecrübeli hareketlerle süreye oynuyor. İyi vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Ve son 10 saniyeyi çivi gibi çaktı. Yerden gol arıyor. Maçta son 5 saniye. Oyuncu donduruldu. Kafayla topu uzakla ve maç bitti.